Merkezimizde her yaş grubuna öğrenci olmak şartıyla rehberlik ve psikolojik danışmanlık hizmeti sunmaktayız. Daha büyük yaş gruplarıyla bilişsel alanda çalışabilirken küçük yaş gruplarıyla da oyun terapisi alanında çalışmayı tercih ediyoruz. Çünkü çocuklar yetişkinler gibi duygularını, korkularını ya da travmalarını konuşarak ifade edemiyorlar. Bu sebeple yetişkinlerde uyguladığımız terapi tekniklerini çocuklarda maalesef uygulayamıyoruz. Bu noktada ise devreye oyun terapisi giriyor. Çocuklar iç ve dış dünyalarını doğal şekilde dışa vurum yaşıyorlar oyun terapisiyle ve kendilerine güvenli bir alan yaratıyorlar. Biz burada çalışırken çocuklara çok fazla müdahale etmemeye çalışıyoruz. Biz oyun terapisini 3-12 yaş aralığındaki gruplara uygulayabiliyoruz. Fakat merkezimiz proje bazlı kurulduğu için sadece öğrencilere danışmanlık hizmeti sunuyoruz. Bu sebeple de 6 yaştan itibaren bize başvurmak isteyenler seans oluşturabilirler. Peki oyun terapisi hangi durumlarda işe yarıyor? Aslında birçok alanda kullanılabilir, birçok alanda işe yarıyor. Fakat bize başvurulan durumlar başlıcalarını sayacak olursak zorbalığa maruz kalmış çocuklar, ebeveynleri boşanmış, kardeş kıskançlığı yaşayan çocuklar ya da sosyal ilişkiler kurmakta zorluk çeken çocuklar daha çok geliyorlar. Aynı zamanda parmak emme, tırnak yeme, tik gibi durumlarda da aileler bize başvurabiliyorlar. Oyun sinir hücreleri arasındaki bağlantıyı destekleyerek aslında beyin gelişimini de desteklemiş oluyor. Çocuğun dil becerisini ve buna bağlı olarak sosyal yeteneklerinin gelişmesine katkı sağlıyor. Oyun sayesinde çocuklarda ince ve kaba motor becerileri gelişmiş oluyor. Aynı zamanda problem çözme becerilerini geliştirdikleri için çocuklar özgüven ve başarı hissiyatını da tatmış oluyorlar. Duygularını düzenlemeyi, kendilerini denetlemeyi, yaratıcı olmayı, sorumluluk almayı ve seçimlerinin sonuçlarına katlanabilmeyi de aslında öğreniyorlar bu sayede. Seanslarımız 40-45 dakika aralığında değişiyor. Oyun terapisinde yani her duruma göre değişiklik gösteren seans sayılarımız var. Fakat genellikle 18-20 seans aralığında devam edebiliyoruz. Seans aralıklarımız genelde 10-15 gün aralıklarla oluyor. Çünkü bu süreçte aile ve çocuğun kendini izlemesi gerekiyor. Neler değiştiğini gözlemlememiz gerekiyor. Öğrencilerimiz, ailelerimiz Teksin uygulaması üzerinden bizlerle iletişime geçip randevu oluşturabilirler.